Empirizm. Genel olarak özellikle deneysel bilimin on altıncı yüzyıldan itibaren kazandığı önem ve kaydettiği başarıların bir sonucu olarak Francis Bacon, Thomas Hobbes, John Locke, George Berkeley, David Hume gibi İngiliz düşünürleri tarafından savunulan tüm bilgilerin deneyime, duyu algısına dayandığı görüşü. Akılcılığa, doğuştancılığa ve apriorizme karşıt bir görüş olan empirizm, hem bir teori ve hem de bir yöntem olarak karşımıza çıkar. Bir teori olarak empirizm, bilginin kaynağının deneyim olduğunu öne sürerken, yöntem olarak empirizm, bilgiye ulaşmak istiyorsak eğer, deneyimi kullanmanın, deneysel araştırmanın önemini vurgular. Deneyim yoluyla veri toplayarak verileri değerlendirmenin, gözlemden başlayan tümevarımsal akıl yürütmenin gerekliliğine işaret eder. Buna göre bir teori olarak empirizm, bilginin kaynağı probleminde bilginin olanaklı tek kaynağının deneyim olduğunu, deneyimden bağımsız bir bilginin söz konusu olamayacağını savunan akıma karşılık gelir. Bu çerçeve içinde insan zihninin doğuştan üzerine kendi işaretlerini yazdığı boş bir levha olduğunu, zihin üzerine yapılan işaretlerin başlangıçta birer izlenimden başka hiçbir şey olmadığını, bu izlenimlerden daha sonra bellekte bir takım tasarımların türetildiğini ve türetilen bu tasarımların çeşitli şekillerde birleştirilmeleri ve işlenmelerinin kompleks düşüncelere götürdüğünü savunur. Empirizme göre zihinde daha önce duyularda bulunmamış olan hiçbir şey bulunmaz. Bilginin ya da en azından var olanlara ilişkin bilginin veya salt kavramlar arasındaki mantıksal ilişkilerle ilgili bilgi dışında kalan bilgilerin a priori olamayacağını, tümel ve zorunlu doğruların yalnız geçmiş ve şimdi için değil, fakat gelecek için de geçerli olan tümel bir bilginin söz konusu olmadığını, bilginin doğuştan getirilmediğini, doğruların ölçütünün apaçıklık olamayacağını ve tüm bilgiler için zorunlu olan bir takım ön kabuller bulunmadığını kabul eder. Empirizm yine idelerin, kavramların ya da tümellerin kaynağı konusunda onların temelde ve öncelikle deneyimden türetildiğini savunan görüşü dile getirir. Bir kavramın geçerli bir kavram olarak görülmek durumundaysa eğer, deneyimsel kökenini açığa vurmak durumunda olduğunu öne süren empirizm, tümellerin ya da kavramların anlamlarıyla ilgili olarak onların anlamlarının deney içeriğine yapılan gönderimlerden oluştuğunu öne sürer.
Empirizm, bilginin sınırları konusunda insana algıda başka hiçbir şeyin değil de yalnızca izlenimlerinin ve kendi duyu deneylerinin verildiğini söyler. Empirizme göre insan nesnelerin bizzat kendilerine ulaşamaz. Nesnelerin ancak ikincil niteliklerine ulaşabilir. Nesnelerin birincil niteliklerine erişemez. Empirizm bu çerçeve içinde insanın kendi zihin küresinin dışındakileri bilebilse de bu bilginin daima kesinlikten yoksun olacağını iddia eder. Dördüncü olarak empirizm nihayet yöntem bakımından analiz ya da salt düşünmeyi bir kenara bırakarak doğrudan gözlem ya da dolaysız deneyime dayanır. Diskursif, tümdengelimsel, spekülatif, transendental ya da diyalektik işlem ya da yöntemlerin yerine deneyim yöntemini ya da sistemli tümevarımı kullanan yaklaşımı benimser. Beşinci olarak empirizm söz konusu bilgi ve yöntem anlayışı dışında bir anlam teorisiyle belli bir varlık ve bilim görüşünü içerir. Empirizmin anlam teorisine göre sözcükler, örneğin töz sözcüğü, bu sözcüklerin kullanıcıları tarafından tecrübe ettikleri ya da algıladıkları şeylere, örneğin tahta parçalarına bağlandığı zaman anlaşılabilir. Altıncı olarak empirizme göre dünya aralarında yalnızca rastlantısal bağ bulunan zorunlulukların değil, düzenliliklerin bir arada tuttuğu fakat aşkın bir nedenle ilişkileri bulunmayan nesnelerden ve durumlardan meydana gelen bir bütündür. Empirizme göre bilim, salt olgular arasındaki bağlantıları inceleyip gözlenmiş düzenliliklere dayanarak öndeyide bulunur. Empirizm bu genel felsefi ya da epistemolojik anlamına ek olarak özel bilimlerde biraz daha farklı bir anlam taşır. Örneğin sosyolojide empirizm, test edilmemiş teorik spekülasyondan sakınan, teori yerine niceliksel ve deneysel verilere önem veren yaklaşımı ifade eder. Bununla birlikte bu anlayış bir yandan teorinin önemini küçümsediği, öte yandan sağlam ve güvenilir veriler toplamanın içerdiği teknik ve teorik güçlükleri göz ardı ettiği için eleştirilmiştir.